Merhaba arkadaşlar, Kürşat Avcı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FC 2025 inceliyoruz. Oyun 20 Eylül'de çıkacak. Tam tamına 10 günümüz var arkadaşlar. Buradan şimdi oyuna bakalım. Tam ekran yapıyorum sizler için. Bir de biz tanıtımını izleyelim arkadaşlar. Evet, burada korner vuruşlarını gösteriyor arkadaşlar. Evet, orta, kafa ve gol. Gol vuruşlarını herhalde iyileştirmişler. Evet, teknik direktör Nuri Şahin'i getirmişler Borussia Dortmund'a. Güncel hayatı konu alıyorlar büyük ihtimalle. Her şeyi güncelleştirmişler. Onun haricinde kadın futboluna biraz önem vermişler gibi. Menajer kariyerinden bahsediyor. Dizilimlerden, dizilişlerden bahsediyor. Evet. Biraz hızlı geçiyor video. Kusura bakmayın, gözüm seçtiği kadar sizlere izah edeceğim. Zaten benden önceki YouTuber arkadaşlar da bu videoyu çekip anlattılar. Biz gene bir bilgi sahibi olalım. Nedir ne değildir, ne gelmiş ne gelmemiş. Şu çok kötü bir şey. Bakın şöyle göstereyim. Bir tık geri alacağım. Şu var ya arkadaşlar. Bu gördüğünüz oyuncu yüzleri çok kötü bir şey. Şimdi PES'te şöyle bir şey vardı, hatırlarsınız belki. Diyelim Messi emekli oluyor veyahut da Ronaldo emekli oluyor ya. Tekrar o Messi ya da Ronaldo 16 yaşında tekrar geliyordu mesela. Gene aynı yüz, gene aynı şey. Sen 16 yaşındaki Messi'yi alıp kullanabiliyordun. Yani mesela bunda da öyle olmalı. Hani tamam genç yetenek olsun ama yani şurada bir yüz olsun, tip olsun. Örnek veriyorum. İkinci, üçüncü ligleri çoğaltsınlar mesela. Türkiye ikinci, üçüncü ligi, işte diğer Avrupa ülkelerinin ikinci, üçüncü ligi olsun. Burada genç oyuncular olsun ama burada onların yüzü olsun. Bu gelmiş buraya oyun hamuru gibi. Bu ne amına koyayım yani, küfür edeceğim şimdi de. Bu ne amına koyayım yani, tipe bak yani. Oyun hamuru gibi oyuncu yapmışlar. O ne? Futbolcu. Evet, artık futbolcular da herhalde şey gelmiş. Konuşma falan. Onlar da artık yorum yapabiliyorlar büyük ihtimalle. Hızlı hızlı geçelim. Genç yetenek arama kampı diyor. Genç yeteneklerini artırmışlar. İşte Afrika, Güney Amerika, Güney Afrika. Yani daha fazla ülke işi yapmışlar. Rush modu gelmiş arkadaşlar. Ya bu tür modları bilmiyorum. Ben oynamıyorum. Ben genelde kariyer oynuyorum arkadaşlar. Benim için kariyer önemli. Anladınız mı? Şampiyonlar Ligi yeni simülasyon modu demiş. Ne gibi bir hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın, anlatmaya çalışıyorum. Ne gibi bir simülasyon modu gelmiş? Hava seçenekleri falan fistan, ayarlar, manuel, otomatik. Çok hızlı geçiyorlar adamlar ya. David Beckham gelmiş. Ya bu ikon mikon futbolcular bilmiyorum siz seviyor musunuz sevmiyor musunuz ama kariyere ne kadar önem verirlerse o kadar iyi. Ya örneğimden kastım şu. Mesela PES 2013'ü bilirsiniz. PES 2013'te ne vardı arkadaşlar? Sponsorlar vardı. Veyahut da PES 2021'de orada gözüküyor işte şu şu takım senin, işte senin takımına sponsor mesela, örnek veriyorum. Flame Race gibi ya da Tüpraş gibi mesela sponsor olarak. Orada o sponsorlar gözüksün veyahut da sponsorlarla anlaşma yapabilesin. Örnek veriyorum. Böyle bir özellik gelsin.
Ha, Instagram özelliği gelmesi iyi bir şey. Ama o da ne kadar iyi yani. Sen müdahale edemiyorsun. Örnek veriyorum, sen bir Instagram'a yazı yazamıyorsun veyahut da bir tweet atamıyorsun. Öyle özellikleri getirmiş koymuşlar. Yani eski FIFA'da da bazı özellikler vardı. FIFA 2013, 14, 15. Onlar da iyiydi. Mesela 2015'te şöyle bir şey denk geldim ben FIFA 2015'te arkadaşlar. Futbolcu mesela emekli olacağım diyor. Ama o futbolcuyu siz, örnek veriyorum, siz oynuyorsunuz mesela kariyeri. Takımların bütün maçlarına siz çıkıyorsunuz. O emekli olan futbolcu da hep gol atıyor mesela. Adam diyor ki ben diyor emekli olmaktan vazgeçtim diyor. Bir sezon daha oynayacağım diyor. Ya mesela böyle gerçekçi şeylerin gelmesi lazım. Ama bunun gelmesi iyi olmuş. Instagram vesaire, yorumlar falan. Bunların gelmesi iyi olmuş. Fabrizio Romano eklemişler. İyi şeyler ama daha iyi olabilir mi? Daha da iyi olabilir arkadaşlar. Taraftarlara biraz önem vermişler. Ballon d'Or falan getirmişler falan fistan. Yani dediğim gibi biraz daha önem verebilirler. Kariyer moduna biraz daha önem verebilirler arkadaşlar. Yani sponsor olabilir. Futbolcuların yüzleri eklenebilir. Türkiye modu eklenebilir. Bakın mesela PES 2025'te adamlar Türkçe spikeri getirmiş. Mesela bir Türkçe spiker eklenebilir. Dediğim gibi. Kısa kesiyorum arkadaşlar. Kürşat Avcı kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Unutmayın ki kanalıma video atamamamın tek sebebi depremzede olduğum için arkadaşlar. Malatya'da yaşıyordum. Depremde oradaydım. Toparlanamadık. Hala toparlanmaya çalışıyoruz. Orada sistemimi dizmiştim. Hani kendi görüntümü çekiyordum, videolar atıyordum falan ama şimdi maddiyat durumum yok maalesef. Böyle yavaş yavaş videolar çekiyorum arkadaşlar. Kanalıma destek olursanız, abone olursanız, videomu beğenirseniz çok teşekkür ederim. Daha oyun yayınlansın, FIFA 2025 çıksın. Oynanışını da size çekeceğim. Kariyerini de size çekeceğim. Bilgisayara yükleyeceğim, çekeceğim arkadaşlar. Paylaşacağım. Şu an elimde oynadığım bir oyun yok. Bilgisayar boş bir bilgisayar. İçinde oyun yok. Güncel oyunları çekip atacağım videolarını. Siz de istediğiniz oyunlar olursa FIFA 2025 yayınladıktan sonra 20 Eylül'de oyun çıkıyor. Yorum kısmına belirtirsiniz arkadaşlar. Ben de ona göre size oyunlarımı paylaşırım arkadaşlar. Oyunları paylaşırım.